Dünyamız tarih boyunca bizden çok uzaklardaki galaksilerden gelen uzaylılar tarafından ziyaret edildi. Ama bugüne kadar bu üçüncü türle yakın temasa geçen ya da onların varlıklarını ispat edebilen olmadı. Ta ki bir gün...
Ne oldu lan? Ses duydum. Şşş. Olmaz şimdi öyle. Bu bir çözümse ben de hırlayayım hepinizi. Hırlarım vallahi hırlarım. Acımam hırlarım. Tanışmak hiç büyük bir zevk olmadı. Senin ben cübiliyetini seveyim. Cübiliyetini, cibiliyetini. Saklan, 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 saklan. Bir şey geliyor. Oo, geldi, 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 geliyor, geliyor. Geliyor. Gelme istemiyorum. Bakıyor, buraya bakın. Abi gitsene hadi. Git ya, git. İstemiyorum. Bak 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 hırlıyor. Hırlama. Hırlama. Git git siktir git siktir git. Ha oradan git oradan git. Kuyruğunu sikeyim puştu. Emekli başçavuş gibi yürüyor bir de. Ben kaçıyorum. Müzik verdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah oradan bir şey tırmandı ama ya, gördüm onu ya. Gir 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 gir. Bir şey geliyor. Saklan. Nereye saklanacağım? Saklanacak bir şey yok. Abi sikip sikip çocuk bırakmış. Bak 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 kaç 1 2 3 4 5 6 7 7 7 delik var gitti. Ananı avradını ne oluyor lan? O nasıl bir şimşek çakması gülemesi? Dur bir dakika. Lan biz Eylül ayındayız. Bu nasıl bir şey? Ortama bak. Asıl korku. Buradan nereye çıkıyoruz ki? Çık bakayım. Evet, deminden şimdiye geldim anasını satayım. Yani çok ağır söverim, haberin olsun. Kalbini kırmayayım. Ama hırlamayalım birbirimizi, hırlamak bir çözüm değil. Lütfen. Ne lan? Hırlamak bir çözüm olsa hepimiz birbirimizi hırlayalım değil mi? Yani gerek yok. Yok.
Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Oo, o ne lan? Oh. Oh. Hani? Ay ay, kapıdan korktum, kapıdan korktum ya. Oo. Niye öksürüyorsun amına koyayım, ne var orada? Herhalde bronşit oldu bizim kız. Neyse. Ulan dalmışım ya. Paranoyaklamak. Paranoyaklamak. Varsa bir şey gelmemek ne oluyor ama ayıp olmak. Terminale giriş yapıyor ben, sakın saldırmayın bana. Klasör bozuk olur. Al birini vur ötekine, bir tane daha çıktı başıma. Allah! Allah Allah Allah! Ne oldu lan? Ah! Lan ne tekmeliyorsun yavşak? Tövbe tövbe. Vurma beni. Vurma beni. Ah! Lan top muyum ben? Ah! Ay! Lan öldürüyorsun beni manyak evladı. Bas git. Bas git. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum bunlar manyak olmuş, kaç. Ama senin için bir hediyem var. Şunu şöyle tutarsan abicim. Yavşak seni. Seni şimdi var ya şeyini dağıtırım. Piksel piksel ederim seni. Android seni. Oh.
Test yapsalar ama yaptıracağım, test yapmıyorlar.
Oğlum her öksüren test yaptırsa o zaman zaten babayı yediniz.
Ya geri zekalı. Sadece öksürüyor mu ben? Benim başka belirtilerim olup olmadığını nereden biliyorsun sen?
Söyle ki bilelim o zaman.
<laughs> Kardeşim ben pozitifim, gel bir öpeyim.
<laughs> Bırak peşimi artık ya. Kimi arıyorsun? Neyi arıyorsun? Bırak lan beni. La bırak beni. Ananı sikeyim. Yavşak evladı. Hayvan ol hayvan. Çık git. Sütünü akıtırım seni. Sütlü şerefsiz. Sütlü mü? Milföy hamuru puşt. Adamın ağzına sıçtı.
Oh my god.
<laughs> Adamı öldürüyor bir de iyi günler. Amına koyduğumun androidlerini seri katil olarak yapmışlar. Lan bırak beni manyak. Bırak beni. Oyo. Yavşak. Sütünü aktırırım seni. Süt aktıyor herif ya. Lan çık git.
Forget it. I'll find my own way in.
Senin ağzına sıçarım ha. Oh. Uuu. Wow. Fena vuruyor bu. Bu beni dövecek. Gel.